YouTube'da EKTV'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. Altında kritik bir haftaya giriyoruz. Çünkü Amerika'da başkanlık seçimleri var. Aynı zamanda 6-7 Kasım'da FED faiz kararını açıklayacak. Öte yandan Türkiye'de stopaj faizi arttırıldı. KKM'den çıkış hızlandı. Altının yatırım olarak bu fiyatlara doyup doymadığını, altınla ev, araba alınıp alınmayacağını altın ve piyasalar uzmanı Sayın İslam Memiş'e soracağız. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz efendim. Sayın İslam Memiş, önümüzdeki hafta bir Amerikan başkanlık seçimi göreceğiz. Trump ile Kamala Harris arasında. Bu yarıştan, daha doğrusu yarışın sonucundan Türkiye'deki altın fiyatları nasıl etkilenir? Çünkü biliyoruz ki Trump güçlü dolar için her şeyi yapacağını daha önce beyan etmişti.
Şimdi bu seçim sonuçlarını tahmin etmek oldukça güç. Geçen hafta yapılan anketlerde kafa kafaya, yani %48 civarında çıkan bir sonuç vardı karşımızda. Çetin bir yarış oluyor. Trump bayağı bastırıyor. Yani şu an Trump'ın kazanacağına çoğu kişi kesin gözüyle bakıyor. Ama bu işler belli olmaz. Yani farklı tartışmalı sonuçlar da çıkabilir. Mahkeme süreci de olabilir. Bu seçim sonucuyla alakalı bir öngörüde bulunmak imkansız. Ancak finansal piyasalara, küresel piyasalara yansımasına baktığımız zaman da ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Yani her iki başkan adayının ekonomi politikasında ve dış politikasındaki tercihleri mutlaka farklı olacaktır. Trump yabancı bir başkan adayı değil. Yani daha önce başkanlık yaptığı için en azından modeli belli. Nasıl bir ekonomi sistemi istiyor, neler istiyor, neler taahhüt ediyor, dediklerinin ne kadarını yapabilir gibi veya dış politikada nasıl gerginlikler olabilir gibi en azından tarzını herkes biliyor ama Kamala'nın bilmiyor ve dolayısıyla da burada bir belirsizlik oluşuyor. Şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi Trump her zaman Amerikan ekonomisini destekleyen, güçlü dolar isteyen ve güçlü doları destekleyen bir statüde olduğunu biliyoruz ve dolar endeksi 114 seviyelerindeydi onun bu hamleleri yaptığı zamanlarda. Daha sonra Amerika Merkez Bankası Fed'in enflasyonla mücadele noktasında faiz artırımlarına başlaması ve dolar endeksinin neredeyse 100 seviyesi altında sarkması ve buradan tekrar 104 seviyesinde dengelenme çabasını sürdürmesi bize her zaman şunu göstermiş oldu. Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz politikaları bir noktada siyaset noktasında da gelişmeleri bir şekilde Farklı gösteriyor. Yani sadece ekonomi odaklı değil, siyasete ve seçime odaklı bir politika da izlediğini bize gösteriyor. Fed üyelerin arasında görüş ayrılıkları var faiz noktasında. Şimdi Trump eğer kazanırsa, başkan olarak göreve gelirse Fed'de bir değişiklik yapacak mı? Amerika'da Hazine Bakanlığı'nda Yellen'ın bir görev değişikliği olacak mı? A takımını kimlerden oluşturacak? Burası çok önemli olacaktır. Mesela yine seçim meydanlarında kripto para piyasasıyla alakalı mesajları çok etkili oldu. İşte Çin'de kimmiş Amerika varken, Amerika'yı bir kripto para üstü kuracağız, şu kadar milyar dolarlık bir kripto para alacağız falan taahhütlerinde bulundu. Kripto para piyasasındaki yatırımcılar da sadece Trump'a odaklandı, inandı. Yani Trump seçilirse kripto para piyasası ile ilgili bir beklenti içinde fiyatlamalar onu gösteriyor. Mesela şu anda Bitcoin 71 bin dolar seviyesinin üzerinde, seçimlere az bir süre kaldı. Tekrar Trump gelir, boğa piyasası başlar, 80 bin dolar seviyesini kırar, işte 100 bin dolar seviyesini görebiliriz diye bir coşku hakim. Ama gelmezse tam ters rüzgarda ciddi satışlar da görebiliriz. Yine dış politika tarafındaki adımları çok önemli olacak. Mesela Çin-Tayvan gerilimi var. Trump her zaman olduğu gibi Tayvan'ın yanında. Ama İran'a karşı da bir takıntısı var dış politika tarafında. İşte hem Çin hem İran tarafındaki bu takıntılı hareketler illaki küresel piyasalara yansıyacak ve tekrar piyasalar şunu konuşmaya başlayacak. Eğer Trump seçilirse Çin-Amerikan ticaret savaşları tekrar başlayacak mı? Kamala'ya baktığımız zaman ekonomi tarafında tam böyle bir yol haritası belli değil. Ne yapacağı belli değil. Tam bir yol haritası belli değil ama daha gizemli bir tutum içerisinde. Orayı tam finansal piyasalar kestiremiyor. Nasıl bir yol haritası belirleyeceğine dair. Jeopolitik gerilimler, yani savaşlar devam ederken bu başkan adayları bu savaşlara dur diyebilecekler mi? Tekrar bir sakinlik olacak mı? Küresel piyasayı etkileyen faktörlerden bir tanesi de savaş, jeopolitik gerilimler. Dolayısıyla bu tarafı da yakından takip edeceğiz. Ama benim kişisel öngörüm ve düşüncem şu yönde. Hangi başkan adayı kazanırsa kazansın, küresel piyasaları toparlayacak, savaşları bitirecek bir tutum içinde olmayacaklarını ben düşünüyorum. Küresel ekonomilerdeki bu tufan, bu küresel piyasalardaki belirsizlik ve enflasyonla mücadele noktası yine ciddi anlamda devam edecek. Ve bundan sonraki süreçlerde biz özellikle ben Aralık ayında beklediğim, Mart ayına kadar sürecek ve adını kusursuz fırtına koyduğum, resesyon riskini barındıran, emlak krizini barındıran, mortgage kriziyle patlak verecek, büyüme endişeleri, borç kriziyle alakalı bir süreç bekliyorum. Bunun merkez üssünde Amerika bekliyorum. Ve dolayısıyla bütün küresel piyasaları ciddi anlamda etkileyecek. Avrupa ekonomileri malum.
Almanya özellikle ciddi bir ekonomik krizde şu anda kapatan birçok işletme var. Büyük şirketlere bakıyoruz, fabrikalarını kapatıyor ve beraberinde ne geliyor? Ciddi bir işsizlik ordusu geliyor. Yani bu işsizlik ordusuna karşı da bir hazırlık yapmak gerektiğini şahsen düşünüyorum. Amerika'daki başkanın tutumları, tavırları mutlaka piyasaları etkileyecektir. Ama her iki başkandan kim seçilirse kesilsin, küreselcilerin belirlemiş olduğu yeni dünya düzenine karşı çıkacak, hamlelerini geciktirecek bir gücü sahip olmadığını düşünüyorum. O yüzden bütün yatırımcılar yeni dünya düzenine hazırlık yapmalı. Artık dijital paralara bir geçiş dönemi olacak. Dolardan uzaklaşan bir dünya var karşımızda. Dolar rezerv para olarak kabul edilmiyor. Dünyada dolaşan rezerv paranın %80'i dolardı. Bu %60'lara kadar geriledi. Ülkeler kendi aralarında yeni bir para birimi belirliyor, bir birlik oluşturuyor, kendi IMF'ini oluşturuyor. Bu süreçte tabii ki Amerika'nın hoşuna gitmeyecektir. Herkes tarafını yeniden belirliyor, kartlar yeniden dağıtılıyor. NATO bölgeye tekrar haritalar değişiyor, haritalar yeniden çiziliyor dünyada. Özellikle İran tarafında, Suriye tarafında ciddi gerginlikler yaşanıyor ve komşumuz olduğu için, sınırımız olduğu için en çok bizi etkileyecek. İçeride enflasyonla mücadele süreci devam ediyor. Amerika ile Türkiye arasındaki dış politika ve ticari hacme baktığımız zaman burada hiçbir değişiklik yok. Sadece dış politika arasında gerginlikler yaşanıyor ama ticaret noktasında Amerika ile Türkiye arasındaki ticaret noktasında hiçbir artı olmuyor. Hep aynı seviyede tutuyorlar. Müttefik ülkeler dış politika tarafında her zaman gerginlikler yaşanıyor. Amerika'nın bir dizayn etme şeyi var, politikası var biliyorsun bütün dünyaya. Bizden bakalım ne isteyecek her iki başkan adayı, başkan seçildiği zaman.
F-35 meselemiz var, F-16 meselemiz var, Eurofighter meselemiz var.
Yani birçok başlığımız var. Bununla birlikte Türkiye'nin kendine has belirlemiş olduğu terörle mücadele politikası var, dış politika politikası var, yeni açılım politikası var.
Hı hı.
Var yani bayağı başlığımız var. Ben Amerika ile şahsen tekrar dış politika tarafında sadece NATO biz tekrar üye ülke olduğumuz için, onlarla müttefik olduğumuz için her şeyimiz uyacak diye bir kaide kural yok.
Evet.
İlla ki bir gerginlik dış politika tarafında yansıyacaktır. Ama ekonomik anlamda hangi başkan adayı seçilirse seçilsin Türkiye için artı yazan bir şey olacağını şahsen düşünmüyorum.
Peki efendim, altın fiyatlarında ani yükseliş ya da düşüş bekler misiniz? 6-7 Kasım'da faiz kararını açıklayacak FED, orada faiz indirimi yaparsa bu durum bize nasıl yansır? Yine 21 Kasım'da Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Bir indirim bekliyor musunuz?
Şöyle, altın fiyatlarını ons ve gram tarafında ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Bir de elinde altın bulunduranlarla altın alım için bekleyenleri de ayrı değerlendirmek lazım. Şimdi ilk önce ons altından başlayayım.
Lütfen.
Ons altın 2755 dolar seviyesinde. Amerika Merkez Bankası Fed faiz artırımı öncesinde 2580 dolar seviyesindeydi bir buçuk ay önce. Orada 2600 dolar seviyesine kadar merkez bankalarını fiyatlayan bir altın piyasası zaten bekliyorduk. Bu gerçekleşti. Şimdi 2600 dolar 3000 dolar aralığında da küresel ekonomik belirsizlikleri, jeopolitik gerilimleri fiyatlayan bir yükseliş trendinde yoluna devam ediyor. Ama soluksuz bir şekilde 200 dolar yükselen bir ons altın var karşımızda. Benim 2024 yılı ile alakalı öngörüm şuydu. 2600 dolar seviyesine kadar merkez bankalarına, 2600 dolar 3000 dolar aralığında jeopolitik gerilimleri fiyatlayan yükseliş bekliyoruz ve 2024 yılının Ocak ayındaki sloganım şuydu. 2024 yılında altın altın çağını yaşayacak. Hem gram tarafında hem ons tarafında baktığımız bu yükselişlerde bizi mahcup etmedi. Şimdi ons altın tarafında yukarıda direnç seviyelerimiz var. 2780, 2830, 8, 3050, 3080 gibi rakamlar var yukarıda. Yine durmaya devam edecek. Ama bu kısa vadede bu 200 dolarlık satışlar çok agresif olduğu için veya biraz daha sağlıksız yükselişler gerçekleştiği için teknik olarak mutlaka düzeltmeler olacaktır. O yüzden teknik olarak düzeltmeler ara ara olacaktır. Mesela 2680 dolar, 2650 dolar veya 2580 dolar rakamları aşağıda durmaya devam edecek ons altın tarafında. Bundan sonraki süreçlerde altın yani her fırsatta yükseliş trendini koruyacağını ben şahsen düşünüyorum. 2025 yılı ile alakalı öngörümü 2 hafta önce kamuoyuyla paylaştım. Ons altın tarafında 3000-3500 dolar aralığında bir 2025 yılı bekliyorum. Şimdi gelelim gram altın tarafına. Gram altın bu 10 aylık süreç içerisinde %55 civarında bir getirisi oldu gram altının Türkiye'de. Sadece ons altından destek alarak bu kadar yükseldi. Yıla 2050 lira seviyesinden başlayan gram altın 3190 lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Şu an itibariyle gram altın 3137 lira seviyesinde. Bu yükselişlere dolar dahil olmadı. Dolar da dahil olunca ben 2024 yılının Ocak ayında kamuoyuna şu rakamı açıklamıştım ve 10 ay boyunca da köşe yazılarımda, yorumlarımda sık sık ifade etmiştim. 2024 yılında gram altın tarafında yılı 3000-3500 lira aralığında tamamlayabiliriz uyarılarım vardı. 10 aydır da bunu zikrediyorum. Şu anda 3137, muhtemelen yılı da 3350-3380 lira seviyesinde tamamlarız. Ancak ons altın tarafında öngördüğüm kısa vadeli geri çekilmeler gram altın tarafında mutlaka hissedilir. Bu da neye tekabül ediyor? 3100 lira seviyesinin altında kısa vadede sarkabilir.
Şimdi diğer yandan iki türlü vatandaşı yorumlamıştık. Elinde altın bulunduran veya altın almak için fırsat kollayanlar. Elinde altın bulunduran vatandaşlarımızın, yatırımcılarımızın eğer nakite ihtiyacı yoksa, ev almayacaksa, araba almayacaksa veya nakit için bir şey kullanmayacaksa elindeki altınları bulundurmaya devam etmesi gerekiyor. Çünkü her ay yeni bir rekor tazeleyen gram altınla karşı karşıya kalmaya devam edecek. Yine 2 hafta önce gram altın tarafındaki öngörümü kamuoyuna şu şekilde açıkladım. 2025 yılında gram altın tarafında 4500 lira seviyesini bekliyorum. İşte daha yıl bitmeden önceden açıkladım bu öngörümü. En azından yabancı şirketler bu öngörümüzü destekliyor ve ona göre hamle yapsınlar diye bu öngörümü önceden açıkladım. Kısa vadede 3100 lira seviyesinin altında sarkar ama yılın son alım fırsatıdır bu. Çok kalıcı olmaz. Buradan işte düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, bu işte altın için fırsat kollayanlar bu fırsatları değerlendirirse. Yıl sonuna kadar altın tarafında, gram altın tarafında bir risk var. O da risk şu. Malum 1,5 yıldır Türkiye'de ithalat yasağı var külçe altınlara. Bu ithalat yasağı yarın bugün Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek kalkar da ithalat yasağı bitti, kaldırdık derse gram altın tarafında 200 liralık bir düşüş olabilir. Ama bu ithalat yasağı kalkacak mı, ne zaman bu olur falan onu bilemiyoruz. Onu bilmediğimiz için yorum da yapamayız. Ama bu risk her zaman masada durmaya devam edecek. 365 gün boyunca bir anda böyle bir açıklama gelirse biz içeride şu anda Türkiye'de külçe altını dünyaya kıyasla 2500 hatta 3000 dolar pahalıya alıyoruz. O ithalat yasağından kaynaklı bir balon fiyatlama. Dolayısıyla ithalat yasağı kalmaya devam ettikçe dünyada en pahalı altını almaya devam edecek bir Türkiye piyasası karşımızda olmayı sürdüreceğiz. Ona göre dikkat etmekte fayda var. Altın tarafında orta ve uzun vadede beklentimiz yükseliş yönünde, yeni rekorlar devam edecek. Ama kısa vadede mutlaka teknik olarak bir düzeltme yapması mümkün diye tahmin ediyorum.
İslam Bey, peki yine altın almayı düşünenler tarafından bir soru sorayım ben. Bankaların altın hesapları var. Orada da yine altın fiyatlarıyla doğru orantılı artışlar yapılıyor. O durumu nasıl değerlendirirsiniz? Yani bankaların altın hesapları mı yoksa fiziki altın mı tercih edilmeli daha çok kazanç için? Şunun için soruyorum. Faiz stopajında artışa gidildi. Önümüzdeki dönemlerde de bir faiz indirimi bekleniyor. Kasım Aralık deniyordu ama bu beklenti şimdi Ocak Şubat'a kaydı. Siz bu konuda ne söyleyeceksiniz? Özellikle de bankaların altın hesapları konusunda.
Ya ben şahsen fiziki altın tercih eden bir yatırımcı olduğum için sanal ortamda bir alım satım yapmıyorum ya da bütün varlıklarımı bankada değerlendirmiyorum. Ben her zaman fiziki taraftayım.
Ancak bankaların bu alım satım makas aralığı ciddi anlamda 1,5 yıldır can yakıyor. Hatta 2 yıldır can yakıyor. Yani bir gram altın alım satımı 70 lira, 80 lira, 100 lira olabilir mi? Yazık günahtır. Tabii bu insanları da tekrar yastık altına yönlendiriyor. Yani bu bankaların makas aralıklarının mutlaka sonlanması gerekiyor ve buna göre de bir düzenleme olması şart. Eğer bankalardaki alım satım makas aralıkları düzenlemezse sistemden çıkan kayıt dışı paralar geriye sisteme tekrar geri gelmez. Onu özellikle ifade etmek isterim. Tabii bankaların bu makas aralıkları açıkken ben de sürekli sosyal medya hesaplarımda, YouTube kanalımda bu rahatsızlığımı dile getirdim. Yani bu millete yazık günahtır, yapmayın. Yani bu kadar istismar yazık günahtır. Yani insanların bu kadar makas aralığı olabilir mi? Mantıksız bir şey. Fiziki olarak bir bağladığın sermaye yok ortada. Neyse. Bir yıl çalıştım. Sonuçta ER Platform diye bir platform kurdum ben Türkiye'de. 2 ay önce kamuoyuna açıkladım. Bu fikir üzerinden bu uygulamayı İstanbul Altın Rafinesi'ne verdim. Şimdi ER Platform adı altındaki bu uygulamayla birlikte altın ve gümüş yatırımcısı 7/24, 365 gün Tahtakale piyasasından alım ve satımlarını yapabiliyorlar. Yani bankaya artık ihtiyaç kalmadı, gerek kalmadı. Ve buradan istedikleri zaman direkt Tahtakale piyasasından alım yapmak. Türkiye genelinde 400 tane ADN noktaları var, altın değerlendirme noktaları var. ADN noktalarından fiziki olarak da teslim alabiliyorlar. Hatta biraz daha abarttım işi. Şimdi İstanbul'da Kuyumcu Kent'te bir ofis tadilatım var. Orada da ücretsiz bir şekilde fiziki teslim noktası oluşturuyorum. Yakında bunun müjdesini vereceğim altın yatırımcılarına. İşte buradan ER platform üzerinden altın alanlar fiziki olarak gelip oradan alıp cebine koyabilecekler. Ve dolayısıyla da bu bankacılık tarafındaki makas aralığının beni ciddi anlamda rahatsız ettiği için böyle bir uygulama geliştirdim ve altın yatırımcılarına armağan ettim. Böyle bir makas aralığıyla ilgili benim nazarımda bir problem artık Türkiye'de yok. Artık bundan sonra banka üzerinden alım satım yapanlar kendi tercihidir. Bir şey diyemem. Ama bizim nazarımızda bu problem ortadan kalktı.
İslam Bey, KKM'den büyük bir çıkış var. 37,2 milyon liralık bir çıkış gördük.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Faize park eden para altına mı gider, dolara mı gider yoksa konuta mı? Çünkü önümüzdeki aylarda faiz indirimi de gelirse konut piyasasında bir hareketlilik bekleniyor. Şunu da ekleyeyim. Şimdiye kadar biriktirilen altınlar ev araba aldırır mı?
Şöyle, her şeyin bir sonu var. Bunun adı KKM olabilir, bunun adı faiz olabilir. Önceden Türkiye KKM ile yerli yatırımcıya faiz veriyordu. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizli yabancı yatırımcıya destek veriyor. Zaman zaman her şey değişiyor.
Evet, KKM tamamen bitecek zaten ama faiz devam ediyor. Yüksek faiz politikası devam edecek mi? Bence etmeyecek. Yabancı şirketler şöyle bir açıklama yapıyor. İşte 2025 yılına bırakacak faiz indirimleri Merkez Bankası diyor. Tabii onlar daha iyi biliyor. Niye iyi biliyorlar? Onlar söz alıyor yani. Söz aldıkları için ben bilecek halim yok. Onlar bilecek tabii ki. Ama ben yıl bitmeden Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan büyük ihtimalle Kasım olabilir, Aralık olabilir. 250 baz puanlı bir faiz indirimi bekliyorum. Piyasanın ihtiyacı var mı? Evet var. Nakit akışı durdu. Piyasalar ciddi bir anlamda köreldi. Eğer bu faiz indirim noktasında bir gecikme olursa, ki olacak gibi duruyor, ciddi iflaslar başlayabilir, işsizlik artabilir. Malum asgari ücret tarafında yeni zamlar gelecek. İşverene maliyetler muhtemelen 1000 dolar civarında olur. Hem piyasa durdu, hem işsizlik var, hem maliyet artışı var, hem faiz ve nakite ulaşamayan şirketler var, küçük işletmeler var vesaire. Bu işin sonu ne olacak? İflasla sonucak. Bunlar sürpriz değil çünkü.
Az önce bahsettiğiniz o kusursuz fırtınanın Türkiye versiyonunu mu yaşayacağız?
Aynen. Aynen, aynen. Yani zaten Amerika merkezli bir kusursuz fırtına yaşandığı zaman bize artık düşün yani. Bizim dövize bağımlılığımız var, yabancı sermayeyle ayakta durmaya çalışıyoruz vesaire. Bunlar kolay şeyler değil. Ama Türkiye'de bir iletişim problemi de var. Yani bu problemi de aşmamız lazım. Zaman zaman yapılan hamleler yanlış iletişime, yanlış etkileşime neden olabiliyor. Bizim kazanmamız gereken tek bir şey var şu anda: güven. Kaybedilen güven. Kaybedilen güveni kazandıktan sonra her şey daha hızlı olabilir. Şu anda Borsa İstanbul Endeksi 8860 puan seviyesinde, hala 9000 puan seviyesinde aşağısında. Bir borsa yatırımcısı vardı, küsmeyen, darılmayan, darbe yemeyen, onlar da yedi. Şimdi bundan sonra da mesela örnek veriyorum, 10.000 puan seviyesi üzerinde borsa tekrar attı. Bu yatırımcıları tekrar ikna edip borsaya nasıl sokacaksın mesela? Dediniz ki para nereye gidiyor? Nereye gidecek? Dövize gidiyor, altına gidiyor, kripto paralara gidiyor, altın, yani nakit paranın gireceği birçok hamle var. Ben altınımı satıp ev alır mıydım? Eğer barınma ihtiyacımı gidereceksem, başımı sokacak bir evim yoksa kesinlikle alırdım. Pasif gelir de önemli benim için. En azından namerde muhtaç olmamak için herkesin kenarda bir gelirinin olması lazım. İşsiz kalabilirsin, bir şey olur. Nakit görüyorsunuz yani önceden şey vardı.
Hı hı.
Çok da önemli değil. İşten çıkarım, giderim bankadan kredi kullanırım. Bir yıl ihtiyacımı görürüm. Çalıştığım zaman tekrar borcumu kapatırım diye bir kafa vardı Türkiye'de. O işler bitti. Yeni Türkiye'de öyle bir şey yok.
Ya da kendi iş yerimi açarım, kendi sermayem olur.
Ha. Öyle bir ticaret de yok. O düzen de bitti. Dolayısıyla ben kira gelirini önemsiyorum. Bundan sonraki süreçlerde kira geliri bence önemli.
Genelde şey kafası da çok. Yani biz kiracıyla mı uğraşacağız falan. 125 sınır vardı. O da kalktı. Öyle bir problem yok. Artık yeni bir şey düzene geliyor zaten. Kirayla alakalı bölgesel hesaplama süreci geliyor. Artık arabulucular, e-devletten kirayı verenler falan. Devlet de artık zorlanmayacak. Yok senin yerin 5.000 lira değeri var, 10.000 lira kira değeri var falan. Böyle tartışmalar da son bulacak. Bir rayiç haritası geliyor Türkiye'ye. Rayiç değerleme haritası geliyor. Bu rayiç ve değerleme haritası ile birlikte bölgelerin ortalama şeyleri standarta bağlanacak. Kira gelirleri, ev fiyatları falan. Ona göre de devlet kendine gelir elde edecek. Kira üzerinden gerçek beyanda bulunuyor mu? Değer üzerinden gerçek beyanda bulunuyor mu? Devlet kendi payına düşen alacak. Bununla birlikte içerideki tartışmalar son bulacak. Adam kafasına göre şunu diyemeyecek yani bu evin değeri 5.000 lira diyemeyecek. Rayiç bedeli neyse onu söyleyecek. Dolayısıyla bu işlere takılıp da ev almamak falan bana çok yanlış geliyor. Arsa yatırımını önemsiyorum, toprak yatırımını önemsiyorum ve bundan sonraki süreçlerde toprak yatırımı daha kıymetli olacaktır. Altın ve gümüş gerçek paradır. Altın ve gümüş biriktirin, toprak sahibi olun. Benim diyeceğim bu. Herkesin kendi bilir.
Hatta bir tweetiniz vardı. Sigarayı bırakın, gümüş alın.
Aynen.
<laughs> Daha çok hem kazanacaksınız hem sağlığınızı kazanacaksınız demiştiniz.
Yani kesinlikle yani bir paket sigara 2 gram gümüşe tekabül ediyor. Biz her ne kadar altını konuşsak da bu yılın şampiyonu gümüş. %68 civarında bir getirisi oldu. Gümüşün gram fiyatı şu anda 36 lira 33 kuruş seviyesinde. 38 lira seviyesinde geçen hafta görmüştü. Herkes de kendi tercihleriyle yaşayacak. Yani kim neyi tercih ederse artık. Ama şu bir gerçek, 2024 yılının şampiyonu gümüş. Hatta 2025 yılının şampiyonu olarak yine gümüşü ben ilan ettim. Altın çok yüksek, biriktiremiyoruz, alamıyoruz bu ekonomide. Evet, zaten altının işi o. Her gün değer artacak. Altın kendi işini yapıyor. Ve altın almak her geçen gün zorlaşacak. Ama gümüş alabilirsiniz. Gümüşün gramı 37 lira, 38 lira ve altından fazla getirisi var. Ona göre <clears throat> yatırımcılarımızın karar vermesi gerekiyor.
Efendim çok teşekkür ederiz bu değerli yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için Sayın İslam Memiş.
Ben de teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Görüşmek dileğiyle.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Süper teşekkür ve katıl butonuna basarak bize destek verebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.